Merhaba sevgili Donanım Günlüğü izleyicileri. Huawei Ascend Mate yedi ile profesyonel kullanıcıları hedef alıyor. Alüminyum kasa ve parmak izi sensörü ile donatılmış olan bu telefonu yakından inceliyoruz. Ascend Mate yedi, bin dokuz yüz yirmi çarpı bin seksen piksel çözünürlüğe ulaşan ve ön tarafın yüzde seksen üçünü kaplayan bir I P S ekranına sahip. Ürünün en büyük özelliği sekiz çekirdekli bir işlemciye sahip olması. HiSilicon üreticinin Kirin dokuz yüz yirmi beş işlemcisini kullanan Huawei, esasında dört adet Cortex A on beş ve dört adet Cortex A yedi çekirdek ile bir nokta sekiz ve bir nokta üç gigahertz sistem frekansı ile çalışıyor. Huawei Ascend Mate yedi tüm bunlara ek olarak i üç adlı yardımcı bir işlemci barındırıyor. Apple ürünlerinde bildiğimiz ve M yedi yongasına benzeyen bu yardımcı işlemci sayesinde Ascend Mate yedide bulunan çeşitli sensörler kontrol ediliyor. Bu özellik esasında çok büyük bir avantajı beraberinde getiriyor. Sensör kullanımında sekiz çekirdekli işlemciye yüklenilmiyor ve bu sayede de ciddi bir enerji tasarrufu sağlanıyor. Yaptığımız testlerde iki gigabayt bellekli Huawei Ascend Mate yedinin oldukça performanslı olduğunu gördük. Uygulamalar anında açılıyor ve sayfalar arasında geçişlerde herhangi bir takılma yaşanmıyor. Huawei Ascend Mate yedi performans testlerinde üst sınıfa oynadığını hemen belli ediyor. Huawei Ascend Mate yedi Full H D video ve dört K piksel çözünürlüğünde fotoğraf çekebilen on üç megapiksellik bir kameraya sahip. Ön tarafta bulunan beş megapiksellik kamera ise videoda sohbet ve selfie için yeterli. Her iki kameranın performansını ortamın üzerinde olduğunu söylemeliyiz. Arka kameranın altında parmak izi sensörü bulunuyor. Bu sensör sayesinde Huawei Ascend Mate yediyi parmak iziyle açabiliyorsunuz. Parmak izi sensörü aynı zamanda kamera tuşu, belirli uygulamanın çalıştırması ve kilitlenmesi olarak da kullanılabiliyor. beş farklı parmak izini kayıt edebilen Huawei Ascend Mate yedi, taranan parmak izine göre belirli uygulamaları çalıştırıp belirli uygulamaları engelleyebiliyor. Android dört nokta dört KitKat işletim sistemine sahip Huawei Ascend Mate yedi hem iki nokta dört hem de beş gigahertz kablosuz standartları destekliyor. sekiz yüz iki nokta on bir A C teknolojisi bu üründe ne yazık ki entegre edilmemiş. Birçok üretici Cat dört L T E desteği ile saniyede yüz elli megabitlik veri transfer hızları destekliyorken Huawei Ascend Mate yedi saniyede üç yüz megabit transfer hızına ulaşabiliyor. Üründe beğendiğimiz bir özellik dört bin yüz miliamperlik pil ile oldukça ince ve hafif olması ve bir gün boyunca rahatlıkla çalışabilmesi.